Milattan önce 4. yüzyıldan 2000'li yıllara kadar yaşam alanı olarak kullanılan Agora'da yapılan kazılarda, Ajda Pekkan'a ait bir plak bulundu. Ajda Pekkan'a ait olan ve 1967 yılında piyasaya çıkan Sevdiğim Adam, Boş Vermişim Dünyaya plağı, Agora ören yeri içerisinde, 19. yüzyılda inşa edilen bir Osmanlı yapısında gerçekleştirilen kazı çalışmalarında bulundu. Smyrna Antik Kenti Kazısı ekibine ait sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda şu açıklamalara yer verildi. Agora ören yeri içinde bulunan 19. yüzyılda inşa edilen ama 1950'lerde ciddi bir dönüşüme uğrayarak barınma mekanı haline gelen Osmanlı yapısı olarak adlandırdığımız yapının 4 nolu mekanının taban üstü dolgusunu oluşturan yakın dönem tabakalarında yapılan kazılar 1970'li ile 1980'li yıllarda kullanılarak atılan şişe, teneke kutu, strafor, naylon ve benzer malzemelerden oluşan çöp tabakasına ulaşıldı. Pek çok ürünün atığından oluşan çöpler arasında bozuk paraların yanı sıra kırık bir 45'lik plak da yer alıyordu. Plak 1967 yılında Regal Plak firmasının yapımcılığını üstlendiği ve Ajda Pekkan'ın seslendirdiği plakta Sevdiğim Adam ve Boş Vermişim Dünyaya şarkıları kayıtlıydı. 90'lı yıllarda amacı dışında bir süre kullanılan yapı 2000'lere doğru terk edilmiş, 2010 sonrasında Agora ören yeri içinde kalmıştır. Halen kazı çalışmaları süren mekanda İKÇÜ Türk İslam Arkeolojisi ve DEFS Mayo Kültürel Miras ve Turizm Bölümü stajyer öğrencileri arkeolog arkadaşlarımızla birlikte çalışmaktadırlar.